Merhaba. Odak Dergisi tarafından hazırlanan haftanın yorumunu sunuyoruz. Cuma gününden beri Türkiye madencilerine üzülüyor.
Yaslı acılı bir bekleyiş içerisinde, ülke öyle yaslı acılı bir bekleyiş içerisinde. Ee, bir karmaşa var. İşte özellikle e, içeride yakını olan
Bir büyük kamyon on beş ton, öyle düşünün yani. üç bin. Şimdi ve bu artırıyorlar hızla, yarış halindeler. Her vardiyaya başka taşeron giriyor, taşeronlar birbiriyle yarışıyor, işverenler birbiriyle yarışıyor, dehşet bir şey. Şimdi bu madenin
kırk bir işçiyi birden kaybettik. Buna kaza denilemez çünkü bile bile geldi. Sayıştay'ın öncesinden üst üste ikazları var. Türkiye'de madencilerin hangi koşullarla çalıştığı biliniyor. Buna kader hiç denilemez. Ölenler patronların açgözlü sömürücülükleri yüzünden öldüler. Sorumlusu patronlar ve onların devletidir. Geride bırakmakta olduğumuz haftada bir rapor yayınlanmıştı. İş cinayetlerini konu alan İşçi Sağlığı İş Güvenliği raporu iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında en az bin üç yüz elli dokuz işçinin iş cinayetlerinde yaşamını yitirdiğini ortaya koyuyordu. Dahası A K P iktidarı döneminde bin dokuz yüz seksen dokuz işçi, maden işçisi yaşamını yitirdi. Bu cinayetler işçi sağlığı ve güvenliği için çalışmaların nedenli önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da işçi sağlığı ve güvenliği konusunda İşçi Sağlığı ve Güvenliği Meclisi bir forum düzenledi. Toplantıya çeşitli iş kollarından işçiler, sendikalar ve meslek örgütleri katıldılar. Bu çalışmalar işçi sınıfımıza kendisini savunma olanakları yaratmaktadır. Şimdi dünyaya bir bakalım. Hafta boyunca dünya kaynamaya devam etti. Rusya, Kırım Köprüsü'nde, Kerç Köprüsü deniyor galiba adına, bombalı araç patlatılması üzerine Ukrayna'yı füze yağmuruna tuttu ve özellikle enerji tesislerini vurdu. Ukrayna rejimi Avrupa ülkelerine elektrik satmayı durdurduğunu ve Rusya'nın füze saldırılarının köprü sabotajından önce planlanmış olduğunu belirtti. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Rusya savaşı kazanırsa NATO kaybetmiş olacak dedi. Süratle Ukrayna'ya daha gelişmiş silahlar gönderme kararını aldılar. Almanya, Ukrayna'ya yeni hava savunma sistemi göndererek işe koyuldu. Diğerleri de yoldalar.
iki bin on dört yılından bu yana Ukrayna'da bir savaş makinesi yaratmış olan batılı güçler savaşın uzamasını, Rusya'nın zayıflamasını ve iktidara Batı yanlılarının geçmesini umuyorlar. Avrupa ülkeleri arasında A B D İngiltere cephesinin en ateşli destekçileri Baltık ve İskandinavya ülkeleridir. Avrupa'da bu süreçte Rus düşmanlığı, Rusofobi yani devam ediyor. Dünyaca ünlü Rus orkestra şefi Valeri Gergiev, Putin karşı, Putin'in karşısında yer almadığını, yer almayı reddettiği için İsveç Kraliyet Akademisi'nden de atıldı. Gergiev daha önce Almanya'dan da atılmıştı. Avrupa ülkelerinde, Avrupa Birliği ülkelerinde istenmeyen insan ilan edilmişti. Yok sayılan duruma getirilmişti. Dünyanın en seçkin müzik otoritelerinden biridir, sanatçılarından biridir. Nobel Barış Ödülleri'nin geçtiğimiz haftaki İskandinavya tarafından veriliyor, İsveç ve Norveç tarafından veriliyor. Geçtiğimiz hafta Ukraynalı, Rus ve Belarus Putin karşıtlarına, mevcut Rus, Rusya devletinin karşıtlarına verilmesiyle bu olay batılı güçlerin her şeyi nasıl politikleştirdiklerini gösteriyor. Hani liyakat deniyordu ya, siyaset ön planda orada da ne yazık ki. A B D eski devlet başkanı Trump, Rusya ile savaşın böyle sürmesinin sonuçlarının çok kötü olacağı konusunda uyardı. Şimdi her şey birbirine karışmış durumda. Barışın ve özgürlüğün savunucusu geçinen A B D solcusu Biden, dünyayı nükleer savaşa götürürken onu faşist Trump uyarıyor. Avrupa'da sağcı güçler NATO'nun savaş politikalarına karşı gösteriler yaparken sol geçinen güçler ve Yeşiller ise onlara karşı gösteri yapıyor. NATO eski başkanlarından Danimarkalı Rasmussen ise eskiden baş, başbakandı Danimarka'da bu şahıs. Şimdi Stoltenberg de eski Norveç başbakanıydı. Ne garip. NATO'nun bir an önce Rusya ile anlaşıp Çin'e yönelmesi gerektiğini söyledi. Bilindiği gibi Çin ekonomik gelişkinlik olarak A B D'ye yetişmek ve onu geride bırakmak üzeredir. Çin, dünya ülkelerinin üçte ikisini kapsayan İpek Yolu projesiyle dünya çapında eşsiz bir duruma gelmeye çalışıyor. A B D asıl hesaplarını Çin'in önünü kesmek üzerinde kuruyor. Çin'in üzer-, önünü üzerine, Çin'in önünü kesmek. Fransa Maliye Bakanı A B D'nin Ukrayna'daki savaşı istismar ederek Avrupa'yı yoksullaştırdığını ve kendisine bağımlılaştırdığını söyledi.
Doğalgazı Avrupa'ya A B D'nin kendi ülkesindeki fiyatın dört katı fazlasına, dört katına sattığını belirtti. A B Dış Politika Şefi Josep Borrell geçtiğimiz pazartesi günü A B ülkeleri büyükelçileriyle yaptığı konferansta Avrupa'nın refahını Rusya ve Çin'e borçlu olduğunu söyledi. A B D'nin A B ülkelerine bugün sağladığı olanakların da bir ay sonraki ara seçimlerde veya iki yıl sonraki başkanlık seçimlerinde ortadan kalkabileceğini işaret etti. A B D'de bir ay sonra ara seçimler var ve iktidardaki Demokrat Parti'nin seçimlerde başarısız kalacağı görülüyor. Eğer Demokrat Parti Temsilciler Meclisi ya da Senato seçimlerinde başarısızlığa uğrarsa Biden'ın politikalarını hayata geçirmesi zorlaşacaktır. Şimdi Türkiye'ye geliyoruz. Kılıçdaroğlu'nun türban pasını gola, gola çevirmekte meşgul olan Erdoğan on üç Ekim'de Astana'da Putin ile görüştü. Erdoğan, Rusya ile Ukrayna arasında arabuluculuk için gönüllü oldu. Putin ona Ukrayna'nın Türk gazı boru hattına sabotaj yapmasını nasıl önlediklerini ve Türkiye'yi Avrupa'nın doğal gazın merkezi yapmasını yapmayı istediklerini söyledi. Bu önerinin hayata geçmesinin önünde engeller bulunuyor. Fakat öneri Erdoğan iktidarı için çok büyük bir olanaktır. Hafta boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nde geziler yapan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ise Ukrayna Savaşı'nda A B D, İngiltere ve NATO tarafında oldukları mesajını verdi. Brezilya'da gene başta Erdoğan gibi bir insan var ve Rusya ile ilişkisi Erdoğan'ın ilişkisine benziyor. Orada başkanlık seçimlerinde aday olan Lula, Lula'nın partisi Ukrayna'da NATO'nun yenilmesini istiyor. NATO'nun yenilmesini istiyor. Ama Türkiye'de Kılıçdaroğlu tam tersi bir çizgide gidiyor. İktidara gelmenin esas yolunu Batı'nın desteğinde görüyor. Hatta belki de A B D emperyalizminin ılımlı İslam politikasını devam ettirmek istiyor. Öyle bir izlenim de veriyor. Ne yazık ki çok üzücü. Kılıçdaroğlu'nun bu siyaseti Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilerici kitlesine ve Kurtuluş Savaşı geleneğine yabancıdır.
A K P bir yandan dinciliği koyulaştırırken diğer yandan da basına sansür getirmekle meşgul. Haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi buydu. Basına yeni yasaklar getiren sansür yasası teklifinin maddeleri jet hızıyla kabul edildi. Her zaman öyle oluyor zaten. Bu maddelerden birisi de dezenformasyonu cezalandırmayı öngörüyor. Bilindiği gibi Türkiye'de en büyük dezenformasyonu iktidar yapıyor. Normalde bu yasanın hükümet yanlısı basını, yalancı basını yola getirmesi gerekir. Ama o gerçekleri açıklayanları susturmaya amaçlıyor. A K P'nin ayrıca çeşitli adreslere orada yaşayanların bile haberi olmaksızın insanlar yerleştirdiği, kaydettiği ortaya çıktı. Bunların açığa çıkarılmasını istemiyorlar. Sansür yasası geçici değil, kalıcı olarak hazırlanmıştır. Dolayısıyla rejimin baskıyı artıracağını göstermektedir. Ne mutlu ki Türkiye'de Türkiye aydınları görüşlerini açıklamak için riskleri göze alan bir geleneğe sahiptir. Ülkemizde işçiler ne yazık ki çok kötü şartlar altında çalışıyorlar fakat aynı zamanda direniyorlar. Bartın'da işçiler arkadaşlarını kurtulma, kurtarmak için olağanüstü dayanışma içinde oldu. Yurdun çeşitli yerlerinde gençler, aydınlar, kadınlar, emekçiler Bartın iş cinayetini protesto etmek maksadıyla gösteriler düzenlediler. Geride bırakmakta olduğumuz haftada İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin çok çeşitli bölgelerinde işçi direnişleri sürdü. E T F Tekstil'in kapatılmasının ardından ödenmeyen hakları için fabrika önünde direnişe geçen E T F tekstil işçilerinin mücadelesi başarıyla sonuçlandı. Düzce'de bulunan Petrol İş Sendikası'na bağlı Ece Seramik işçileri sendikal hakları, ücretleri ve çalışma koşulları için direniyorlar. İzmir Bornova işçileri, Eskişehir Atışkan Alçı Fabrikası'nda Kristal İş Sendikası üyesi işçileri, Lila Kağıt işçileri, Şanlıurfa TÜVTÜRK Polçak işçileri, İstanbul Rami'de Uzel işçileri, Zonguldak Çaycuma'da Ece Seramik işçileri direniyorlar. Kocaeli Dilovası'nda bulunan Asem Metal Fabrikası'nda işten atılan işçilerin işe geri alınması ve sendikal hakları için başlattıkları direniş yüz elli sekiz gündür devam ediyor.
Eğitim Sen üyesi olan ve dün Türkiye'nin dün Türkiye'nin dört bir yanından gelen binlerce öğretmen Ankara'da emeğimiz, onurumuz ve çalışma barışımız için öğretmen meslek yasası iptal edilsin sloganıyla miting düzenledi. Rekabeti değil, dayanışmayı hayata geçirmek isteyen, dayanışma isteyen eğitim emekçileri Bartın madenci katliamını ve sansür yasasını da protesto ettiler. İşçi direnişlerine sosyalist hareketlerin ilgisi ve direnişlerde sosyalistlerin emeklerini gördükçe gurur duyuyoruz. Adil yargılanma talebiyle iki yüz doksan sekiz gün ölüm orucu eyleminde olan Sibel Balaç'ın infazının ertelenmesine karar verildi. Sibel Balaç hastanede tedavi görüyor. Adil yargılanma talebi ve baskıları protesto etmek maksadıyla hapishanelerde ve dışarıda açlık grevleri sürüyor. Bizler açlık grevlerini son çarelerden biri görmekle birlikte direnen insanlara saygı duyuyor ve onların haklı taleplerini destekliyoruz. on altı aydır Sırbistan'da tutsak edilen devrimci Ecevit Piroğlu'nun serbest bırakılması umudu arttı. Belgrad Temyiz Mahkemesi Piroğlu'nun Türkiye'ye iade edilmesi kararını bozdu. Devrimciler ve adaletten yana insanlar yüz otuz gün aşkındır açlık grevinde bulunan Ecevit Piroğlu'nun serbest bırakılmasını talep ediyorlar. Özetle geride bırakmakta olduğumuz, geride bırakmak üzere olduğumuz haftada dünyada büyük gerilimler yaşandı. Nükleer savaş tehdidi yakınlaşırken dünyada, Türkiye'de A K P iktidarı egemenliğini sürdürmek maksadıyla baskıları artırıyor ve fırsatları değerlendiriyor. C H P liderliği ise ne yazık ki gerçek bir muhalefetin yaratılmasına katkıda bulunmak yerine A K P'ye dinciliği pekiştirmek için paslar atmakla ve batılı saldırganların yanında yer almakla meşgul oldu. Biden Trump'ı arattı. Amerika'da Biden. Kılıçdaroğlu da eğer iktidara gelirse maalesef Erdoğan'ı aratacak görünüyor. Bu süreçte umutla ve cesaretle mücadele eden devrimci hareketler ve aydınlar sevgi ve saygıyı hak ediyorlar. Bu ülkenin devrimci önderleri, yiğit aydınları, namuslu aydınları tükenmedi, tükenmeyecektir. Gelişmeler Türkiye'de gerçek umudun direnen işçiler, emekçiler, gençler, kadınlar, devrimciler ve aydınlar olduğunu gösteriyor.
Umutlu olalım, mücadele içerisinde olalım. Hepinize iyi bir yeni hafta diliyoruz.